Akrep ve yükselen akrep burçları nasılsınız bakalım? 2022 hazır mısınız? 2022 fincanımla, akrep fincanımla sizlere keyifli keyifli Akrep burcunu detaylı detaylı anlatacağım. Şöyle bir masaya yatıracağız arkadaşlar. Peki şimdi bu sene sizler için çok önemli bir sene arkadaşlar. Niçin sizler için çok önemli? Çünkü tutulmalar bir kere burcunuzda gerçekleşmeye başlıyor. Boğa akrep aksı tutulmaları başladı ve akrep burcunda tutulmalar da olacak. Tutulmaların gerçekleşmiş olduğu seneler dramatik senelerdir. Hayatımızda önemli büyük radikal değişimlerin meydana gelmiş olduğu zamanlardır. Bu yüzden tutulmaları sakın es geçmeyin arkadaşlar. Bu sene birçoğunuz işini değiştirecek tamamen, belki sektör değiştirecek, belki evini değiştirecek. Ve hayatlarında çok önemli, çok büyük, baştan aşağı yapılandıracakları bir sene olacak akrep ve yükselen akreplerin diyelim ve ondan sonra ufak ufak böyle başlayalım. Şimdi tutulmalardan hazır bahsetmişken yılın ilk tutulması 30 Nisan'da gerçekleşecek arkadaşlar. Boğa burcunda gerçekleşecek olan bir tutulma olacak. Uranüsyen bir güneş tutulması olacak. Uranüs etkisiyle ilişkiler ve ortaklıkları ilgilendiren konularda sürpriz değişikliklere, radikal bir takım olaylara hazır olmalısınız arkadaşlar. Örneğin aniden sürpriz bir evlenme teklifi alabilirsiniz veya evlenme teklif edebilirsiniz, evlenebilirsiniz. Ya da ani bir boşanma kararıyla ben bunun hayatını devam ettireceğim, geri kalanını bununla mı geçireceğim deyip hop ondan sonra hemen böyle boşayıp rahatınıza bakabilirsiniz de. Evlilik ve ortaklıklarla ilgili bilindik ondan sonra tarifler değişmeye başlıyor hayatınızda. İlişkilerde çok ani inişler çıkışlar bekleyebilirsiniz. İstikrar ve stabiliteyi sağlamak kolay olmayabilir. Farklı, değişik, sıra dışı kişilerle veya birlikte insanlarla bir araya gelebilirsiniz. İlişkiler kurabilirsiniz. Ortaklıklar kurabilirsiniz özellikle. Ve bu tutulma zamanları özellikle güneş tutulmaları biraz da kariyerle de ilişkilidir. Kariyerinizle alakalı da ani bir yön değişikliği yapmak isteyebilirsiniz. 30 Nisan artı eksi 10 günlük süreç oldukça ilginç olacak sizler için. Bir diğer tutulma ise arkadaşlar 16 Mayıs'ta gerçekleşecek olan bir tutulma var. Bu tutulma sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Akreplerde gerçekleşecek olan bir tutulma var. Bu bir ay tutulması ve bu tutulmaya ne yazık ki Satürn'ün sert bir etkisi olacak arkadaşlar. Öncelikli olarak bir kere sağlığınızı, bedeninizi ilgilendiren konular ön planda olacak. Fiziksel olarak değişime gitmek isteyebilirsiniz. Yaşamınızda, hayatınıza dair bir takım önemli krizleri yönetmeniz gerekebilir. Bedeninizde genital bölge, yumurtalıklar, üreme organlarına dikkat etmelisiniz. Özellikle bu tutulma zamanı aile, gayrimenkul taşınmakla ilgili konularda sorumluluklarınız artabilir.
Bu konularda rahat hareket etmek ne yazık ki çok kolay olmayabilir. Bir takım böyle kurallar, engeller veya yaptırımlarla karşılaşabilirsiniz. Siz her ne kadar başınıza buyruk hareket etmek isteseniz de koşullarınız ne yazık ki buna çok böyle müsaade etmeyebilir. Özellikle böyle Satürn'de olduğu için içerisinde dişlerinize dikkat edin arkadaşlar. Bu 16 Mayıs artı eksi 10 günlük süreç içerisinde bu tutulma önemli bir tutulma arkadaşlar. Değişim dönüşüm var ama engel de var. İşlerin yavaşlayacağı ama mevcut koşullarınızdan da artık sıkılacağınız bir tutulma süreci bekliyor sizleri. Bir diğer önemli tutulma ise 25 Ekim'de gerçekleşecek olan Venüsyen bir tutulma var. Venüs Güneş'in kalbinde olacak bu tutulmada ve yine burcunuzda gerçekleşiyor bu arada. Yani Akrep'te gerçekleşecek olan bir tutulma yine bu. Aşk hayatınızda ve fiziksel görüntünüzde büyük ve köklü değişimler hazır olun. Çünkü Venüs aşk demektir. Hayatınızı sarsacak, baştan aşağı değiştirecek tutku dolu bir aşka şimdiden hayatınızda yer açın arkadaşlar. Bu tutulma içerisinde tabii ki ne yazık ki krizleri ve korkuları da barındırmakta. Kaybetme korkusuna ve kıskançlıkla ilgili dürtülere lütfen kapılmayın 25 Ekim artı eksi 10 günlük süreç içerisinde. Aynı şekilde bu arada kadınlar, güçlü kadınlarla bir araya gelebilirsiniz bu tutulma süreci içerisinde. Ortaklıklar, para konuları, çünkü Venüs parayla da ilişkilidir. Parayla ilgili konularda lütfen kaybetmekten korkmayın. Takıntı haline getirmeyin arkadaşlar. Maddi konularda büyük riskler almak konusunda heyecanlı ve motive olabilirsiniz ama çok da tavsiye belki de etmeyebilirim 25 Ekim artı eksi 10 günlük zaman süreç içerisinde. Ve yılın son tutulması da sevgili arkadaşlar 8 Kasım'da gerçekleşecek. Boğa burcunda gerçekleşecek arkadaşlar. Bu tutulma yine ilişkiler ve ortaklıklar konusunu ve duygusal beklentiler konusunu yeniden şöyle bir masaya ondan sonra yatırmanız gerekecek belki de. Bu konularda bir takım duygusal krizleri ve sorumlulukları yönetmeniz gerekebilir. Özellikle ilişkiler ve ortaklıklarda, evlilikle ilgili konularda rahat hareket edemeyebilirsiniz ne yazık ki. İsteklerinizi elde etmeniz zor gibi görünüyor arkadaşlar. Kötü giden ilişkiler ve ortaklıklara bu tutulma sayesinde son verebilirsiniz. Özellikle ailevi veya gayrimenkulle ilgili konulardan yana stres ve baskılar artabilir. Ev almak isteyebilirsiniz, taşınmak isteyebilirsiniz, yer değiştirmek isteyebilirsiniz. Hani birazcık bu gibi temalarda ön planda olacak. Yine ilişkiler, evlilik ve ortaklıklar ve aile arasında ciddi bir şekilde, dikkatli bir şekilde denge kurmanız gerekiyor. Aile içerisinde bir takım hastalıklar ve sorunlar ne yazık ki gündeme gelebilir sevgili arkadaşlar. Şimdi evet, bu tutulmalarda bir akrepteki tutulmalar her zaman krizleri temsil etmiş olduğu için zorlu bir tarafı var.
Şimdi Satürn tabii ki sene boyunca arkadaşlar ev, yuva, gayrimenkul ve aile ile ilgili alanda seyahat edecek. 2021'de kuvvetle muhtemel Satürn'den dolayı ev, yuva, aile ile ilgili konularda streslerle boğuştunuz. Sorumluluklarınız arttı. Belki aileden biri hasta oldu, onunla ilgilendiniz. Belki taşınmak istediniz. Belki ev almak istediniz. Belki bir kredi işine girdiniz. Ev, gayrimenkul, toprak, arsa marsa bu işlere girmeye çalıştınız ama hani işler çok yavaş ve istediğiniz gibi gitmemiş olabilir. Şimdi geliyor, hazır mısınız? 2020'de de ne yazık ki bu böyle devam edecek. Çünkü Satürn Kova burcunda seyahat etmeye devam edecek. Bu konularda öğrenmeniz gereken bir şeyler var. Evle ilgili, aileyle ilgili, gayrimenkulle ilgili konularda sınavlar vereceksiniz ve bu konularda öğrenmeniz gereken şeyleri öğrenmenizde fayda olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi 2022 senesi içerisinde 29 Ekim ile 17 Kasım arası Merkür burcunuza seyahat edecek. Özellikle bu tarihler arası elektronik aletler almak, seyahatlere çıkmak, yeni eğitimlere başlamak, anlaşmalar ve sözleşmeler imzalamak için oldukça destekleyici, oldukça güzel bir zaman dilimi olacak arkadaşlar. Rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Birazcık da aşktan bahsedelim. Gerçi bu sene tutulmalar evlilik, ilişkiler, ortaklar, aşk hayatınızı derinden etkileyecek belli ki arkadaşlar ama 23 Ekim'le 16 Kasım arası Venüs burcunuzda seyahat edecek. Bu tarihler arası estetik anlamda bir şeyler yaptırmak, işte görüntünüzü değiştirmek için estetik müdahalelerde bulunmak için uygun bir zaman dilimi. Aşkı da hayatınıza çekeceğinizi düşünüyorum. Hayatınızı değiştirecek önemli aşklara yelken açabilirsiniz sevgili akrep ve yükselen akrep burçları. Bunun yanı sıra 5 Nisan ile 2 Mayıs arası Venüs sizlerin arkadaşlar aşkı temsil eden bir alanda seyahat edecek. 5 Nisan'da 2 Mayıs arası bu tarihlere yine 5 yıldız koyabilirsiniz. Bu senenin en böyle şanslı aşkla ilgili zamanı olacaktır. Yine hamilelik, yine yatırımlar, borsa gibi konularda güzel fırsatlar ve heyecanlar yakalayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. 28 Mayıs'la 23 Haziran arası Venüs evlilik, ilişkiler ve ortaklıklar alanında seyahat edecek. Yine bu tarihler arasında evlenebilirsiniz. Evlilik yoluna giderken birileriyle tanışabilirsiniz. Güzel ortaklıklar kurabilirsiniz. Karşınızdaki insanlardan, partnerlerden, ortaklarınızdan güzel destekler, samimi destekler görebilirsiniz. Peki 2022'nin şanslı, kıpır kıpır, bolluğun, bereketin akacağı alanlar olmayacak mı sizler için? Tabii ki olacak arkadaşlar. Akrep ve yükselen akrepler Mayıs'a kadar Jüpiter bir kere Balık burcunda seyahat edecek 11 Mayıs'a kadar.
Jüpiter'in Balık burcundaki seyahati bir kere 12 yılda bir aşk evinize düşüyor Jüpiter. İyi değerlendirin, gözünüzü dört açın. Böyle size yaldır yaldır yağmur yağmur aşk gelebilir arkadaşlar. Biraz da bu noktada kafanız karışabilir. Çok romantik, çok keyifli aşklarla karşılaşabilirsiniz. Eğer ki işiniz sahne, yaratıcılık, şov, gösteri dünyası ile ilgili bir iş ise veya çocuklarla ilgili bir iş yapıyorsanız Jüpiter 11 Mayıs'a kadar bu konularla ilgili sizlere çok büyük fırsatlar ve şanslar yakalamanız konusunda sizlere destek olacaktır sevgili akrep ve yükselen akrep burçları. Oldukça destekleneceğiniz bir zaman dilimi içerisinden geçeceksiniz. Yine çocuk sahibi olmak, hamilelikle ilgili konularda güzel destekleyecekleri altında olacaksınız 11 Mayıs'a kadar ve borsa, yatırım gibi alanlarda da çok güzel şansınız dönebilir, bilginiz olsun. 11 Mayıs'a kadar acayip şanslı bir süreç geçireceksiniz. 11 Mayıs itibariyle yıl sonuna kadar Jüpiter Koç burcunda seyahat edecek. İş koşullarında müthiş bir iyileşme, sağlığınızda acayip bir düzelme, güzel işler bulma, iş kurma, iş büyütme, şubeler açma, işinizle alakalı konularda aklınıza böyle gelmeyecek ummadık kişilerden güzel destekler, ondan sonra ortaya çıkartma, işle ilgili bir şeyi ilk defa yapmak, ilkini yapmak, böyle adınızı duyurma konusunda da oldukça böyle Jüpiter'in Koç burcundaki seyahati sizlere oldukça böyle destekleyici olacaktır. Günlük işleriniz, angarya işleriniz angarya gibi gelmeyecek, aksine mutluluk getirecektir. Belki de bu süreçte hizmet sektöründen para kazanmak adına da böyle önemli ve güzel adımlar atabilirsiniz. Yine ev hayvanlarınızın sağlığı iyiye gidebilir ya da hayatınızı böyle çok mutlu edecek, güzelleştirecek bir ev hayvanına sahip olabilirsiniz. Bence Jüpiter'in Koç burcundaki seyahatinde tek dikkat etmeniz gereken şey kilo almak olabilir belki. Diyetiniz, sporunuza dikkat edin ama Koç'ta kilo almazsın ya. Yersin, yakarsın, yersin, yakarsın. Ye kuzum ye. Ye yakacaksın biliyorum ama sporu da ihmal etmemekte fayda olduğunu düşünüyorum sevgili akrep ve yükselen akrep burçları. Benden şimdilik bu kadar sevgili akrepler. Hazır tutulmalar da burcunuzda gerçekleşiyorken umduğunuz ve hani hayalinizi kurduğunuz bu büyük radikal değişimleri umarım bu sene hayatınızda gerçekleştirebilecek motivasyonu ve heyecanı kendinizde bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Mutlu bir 2022 dilerim sizlere. Aşk dolu Mayıs'a kadar unutmayın.